Öğle molası. Canlı yayın konuğumuz İç Hastalıkları Ana Bilim Dalı Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı'nda görev yapan Doçent Doktor Zeynel Abidin Sayiner. Tiroid hastalıkları konusunda bilgiler paylaşacak. Hocam hoş geldiniz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Zeynel Abidin Sayiner, İç Hastalıkları ve Endokrinoloji ve Metabolizma doçenti olarak SANKO Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Burada güzel bir birbirimize karşılıklı soru cevap şeklinde güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Tanıtım için de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam. Sorularımıza başlıyorum. Hocam, tiroid bezinin genellikle vücudun enerji şefi olarak tanımlanıyor. Bu tanım ne anlama geliyor? Tiroid bezi vücutta hangi görevleri üstleniyor?
Güzel, çok güzel bir soru. Şimdi bu aslında şef dememiz gerçekten doğru bir tanımlama. Ciddi bir şef. Çünkü her şeyi kontrol ediyor. Düşündüğümüz zaman tabii her bölümün kendine ait böyle şeyleri olabilir. İşte bağırsak en büyük organımız, işte bağırsak her türlü şeyi kontrol eder şeklinde. Kalp, evet kalp tabii ki çok önemli. Hani kalple ilgili bir sıkıntı olduğunda büyük sıkıntılar çekiyoruz. Ama düşündüğümüz zaman bunların hepsinin üzerinde kontrolü olan bir bezeden bahsediyoruz. Yani bu beze olmasa ya da bu bezeyle ilgili sıkıntılar olduğunda ciddi şekilde her organımızın etkilenebileceği bir durum karşımıza çıkıyor. Bin bir çeşit hastalığı var. Tiroid hastalıkları dediğimizde evet çok fazla hastalık grubundan bahsediyoruz. Yani buradaki şef tanımlaması çok güzel seçilmiş. Gerçekten vücudumuz için bir düzenleyici bir şef.
Son yıllarda tiroid hastalıklarının görülme sıklığında bir artış olduğunca var. Bu artışın gerçek nedenleri nelerdir?
Bu soru da çok güzel bir soru. Tiroid hastalıkları aslında artmadı. Aslında bakıldığında evet bazı şeyler, bazı konularda bir artışlar oldu ama bizim de tanı koymada ciddi artışlarımız oldu. Tanı metotlarında ciddi gelişmeler oldu. Bunlarla aslında tiroid hastalıkları toplumda her zaman sıktı. Ama biz bunları daha çok tanımaya başladık. Taramalarla, farkındalığın artmasıyla ciddi sayıda hastaya ulaşmaya başladık. Evet, ciddi olmasa da bir artış var. Bunlar arasında da birçok sebep sayabiliriz ama başlıcaları şunlar olabilir. İlk aklıma gelenler, hepimiz farkındayız. Biraz toplum olarak büyük şehirlerde yaşıyoruz ve bu büyük şehirlerde nedense işte doğaya çok fazla ulaşamıyoruz. Bu doğanın içinde yaşamayıp bu büyük şehirlerin içerisindeki yaşam, bu radyoaktif materyallere maruz kalmak, işte yediğimiz doğal dışı besinler, daha doğrusu normallikten uzaklaşan bir yaşam tarzımızın olması Aslında tiroidimizi de etkiliyor. Hem de ciddi derecede etkiliyor. Onun dışında tiroid bezesinin en en sevdiği şey iyottur tabii ki. Yani iyotla çalışır, iyotla beslenir. Bu iyotla ilgili de bazı problemlerimiz var maalesef. İşte iyot kullanımı ile ilgili bilinen ama yanlış olan şeyler var. İyotun da ortaya attığı bazı fazla kullanımı ya da eksik kullanımı ile ilgili hastalıklarımız oluyor. Farklı durumlar oluyor. Aslında birçok sebep var. Yani tiroid hastalıkları kabaca bilimsel olarak dünyada belli bir artış olmasa da biz tiroid hastalarına daha çok ulaşabiliyoruz.
Guatr, Hashimoto, hipotiroidi, hipertiroidi gibi terimler halk arasında sıklıkla karşılaştırılıyor. Bu kavramlar arasında temel farklarımız nelerdir?
Bu da çok güzel bir soru. Niye? Çünkü yani bir tiroid hastası tiroid hastasıyım diye gelmiyor bize. Genel itibariyle guatrım var diye geliyor. Şimdi guatr bir aslında tanımdır. Aslında bir yapısal olarak tiroid bezesinin boyutunun büyük olduğunu gösterir bize. Başka da bir şey göstermez. Maalesef hani ya biz tam bilgilendiremiyoruz hastalarımızı. Bütün tiroid hastaları guatr olduğunu düşünüyor. Kesinlikle böyle değil. Çünkü tiroid hastalıkları dediğimiz zaman nereden baksak en az 20 tane ayrı başlık var. Bunun Hashimoto'su çok farklı, Graves'i çok farklı, sadece guatr olanlar farklı, tiroid nodülleri olanlar farklı, iyot eksikliği ile ilgili sıkıntısı olanlar farklı, tiroid kanseri geçirenler farklı. Yani guatr aslında terminoloji olarak, yani tanım olarak sadece şunu söyler. Der ki büyük, normale göre büyük tiroid beziniz var. Çalışmasıyla ilgili bir veri vermez. Yani guatrınız olup tiroidiniz normal çalışabilir. Guatrınız olup tiroidiniz hızlı çalışabilir. Guatrınız olup tiroidiniz yavaş çalışabilir. Bunun için burada aslında hastalarımızın öğrenmesi gereken şu. Benim hangi tiroid hastalığım var? Yani karşıdaki hekiminizden bu sorunun cevabını almanız gerekiyor. Çünkü yoksa yanlışlar yapıyoruz. Nasıl yanlışlar yapıyoruz? Ya hastanın guatrı var ama Hashimoto'su yok. O zaman yani şimdi guatrım var deyip Hashimoto ile ilgili tedavilere girildiği zaman, ki sosyal medya bu konuda inanılmaz bilgi kirliliğiyle dolu. Çünkü çok sık hastalık olduğu için, çok sık toplumda görüldüğü için çok ciddi yanlış uygulamalar oluyor. Yani sizin şunu öğrenmeniz gerekiyor. Eğer tiroidle ilgili bir hastalığınız var ise lütfen adını öğrenin. Yani ben Graves hastası mıyım? Hashimoto hastası mıyım? Nodül hastası mıyım? Guatr hastası mıyım? Nedir? Yani benim hastalığım nedir? Bunlar birbirinin içerisine girmemeli. Yani benim tiroidim var dediğimizde evet hepimizin tiroidi var. Yani buradaki bir hastalık olarak anlatmıyorsunuz. Yani kendinize bir etiketleme yapmayın böyle ama mutlaka hastalığınızın adını öğrenmeden hekiminizden ayrılmayın.
Tiroid hastasıyım, karnabahar yemeli miyim veya iyot kullanmalı mıyım gibi genellemelerin ne kadar doğru? Bu tür dogmatik bilgilerin hastalar üzerindeki etkisi ne oluyor?
Gerçekten çok sık aldığım bir soru ve artık bazı şeyleri anlatmaktan da hakikaten yoruluyoruz. Yani şimdi biraz bir önceki soruyla ilişkili bir soru aslında. Yani ilk önce hastalığınızın ne olduğu önemli. Şimdi bu karnabahar olayını bir kere şurada bir anlatalım. Şimdi karnabahar guatrojen bir besindir. Yani guatrojen besin ne demektir? Yani tiroid bezenizi büyütme potansiyeli vardır. Niye? Çünkü tiroid bezenizin besini iyottur. Karnabahar da iyotu kullanmanızı engeller. Kullanmayı engellediği zaman da tiroid bezeniz büyür. Çünkü daha fazla hormon yapabilmek için hipofiz bezemiz tarafından uyarılır. Fakat şimdi sizin bir gün yiyeceğiniz karnabahar hiçbir şey yapamaz. Yani çok az bir öğünde aldığınız karnabahar böyle bir özellik taşıyamaz. Yani canınız karnabahar istiyorsa o öğünde tabii ki karnabahar yiyebilirsiniz. Yani bu çok büyük bir problem değil. Ama bunu süregelen, devamlı eğer guatr hastalığınız varsa, bakın guatr diyorum, Hashimoto demiyorum, Graves demiyorum, nodül demiyorum, sadece guatr'dan bahsediyorum. O zaman tabii ki hani çok fazla almayıp uzak durabiliriz. Tabii ki bu hani karnabahar dediğimiz şey bir aile. Bunların içinde turp da var, farklı gıdalar da var. Bunların hepsi için geçerli bu. İyot konusuna geleyim. İyot konusunda gerçekten çok sıkıntılarım var. Çünkü çok ciddi ve yanlış kullanılıyor iyot tedavisi. Size sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki sizin genetik olarak Hashimoto'ya yatkınlığınız var. Ailesel olarak Hashimoto ile ilgili bir risk taşıyorsunuz. Aslında bu babanızın diyabet olmasından daha fazla bir risk değil. Babanız diyabet olduğunda da sizin diyabet olma ya da anneniz diyabet olduğunda da sizin tabii ki riskiniz artıyor. Ama nasıl artıyor? İşte siz dikkat etmezseniz bazı şeylere artıyor. Ne gibi? Kilo alırsanız, işte beslenmenizi düzenli yapmazsanız, sporunuzu aksatırsanız gibi gibi. İşte Hashimoto'da da evet yatkınlığınız olabilir. Çünkü çoğu hasta bize anti-TPO pozitif diye geliyor ama şimdi anti-TPO'nun tek başına pozitifliği, çok derine inmek istemiyorum. Yani sizin hemen tiroid ilacı kullanmanızı gerektiren bir durum değil. Şimdi bu durumda eğer Hashimoto ile ilgili bir altyapınız varsa, maalesef görüyorum ben bunları. İyot durumunuz da bilinmiyorsa, yani iyot durumunuz, alım durumunuz iyi, vücudunuzda iyot iyi. O zaman şunu yapıyorlar. Fazla iyot takviyeleri şeklinde gereksiz, yani çok kolay ulaşılabiliyor çünkü eczaneden de alınabiliyor. Bu sebeple gidip iyot takviyeleri kullanılıyor. Ama iyot takviyeleri bilinen bir bilimsel gerçek var. Unutmayalım. Çok fazla eğer Hashimoto tiroiditine yatkınsanız, genetik olarak bunu aldıysanız, çok fazla iyot kullandığınızda o hayat boyu tiroid ilacı kullanmama şansınızı kaybedebilirsiniz. Onun için tiroid Çok kırılgan bir dokudur. İyotu mutlaka hekiminize danışıp kullanmamız gerekiyor. Biz iyot eksikliği bölgesindeyiz. Evet, iyot almamızda fayda var bazı gruplarda ama bunları biz seçerek yapıyoruz. Yani herkese iyot takviyesi, herkes almalı, işte bağışıklığı düzeltiyor. Lütfen böyle şeyler yapmayın. İyot ciddi ilaç kadar etkili bir durumdur. Hatta biz ilaç olarak kullanıyoruz iyot tedavisini de. Bilginiz olsun.
Hocam, her tiroid hastasının birbirinden farklı olduğunu belirtiyorsunuz. Hekimin kişiye özel yaklaşımı nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli?
Aslında konuşmamın başından beri anlatmaya çalıştığım şey bu. Her hasta kendine özeldir. Bize ilk eğitimimiz boyunca öğretilen şey şuydu. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani ben tiroid hastasıyım, ben guatr hastasıyım, ben Graves hastasıyım, hızlı çalışan tiroid bezesi hastasıyım. İnanın her birinin kendine ait özellikleri var. Her biri birbirinden çok farklı. Onun için bazen hani bize şey yaparlar, hani bu sonuca bakabilir misiniz diye uzatırlar. Hayır, bakamayız. Çünkü hastayı görmemiz gerekiyor, hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. Hastanın duruşundan bile birçok şey anlaşılır. Yani burada robotik şekilde bir ChatGPT'ye soru soruyor gibi soru cevap şeklinde yapamayız. Ve her hastayı da mutlaka kendi özelinde, kendi yaşantısında değerlendirmemiz bence hekimliğin en önemli kurallarından biri.
Takipçimizden bir sorumuz var hocam. <clears throat> Tiroid ilacı ömür boyu kullanılmalı mı? Önereceğiniz beslenmeler var mı?
Şimdi çok genel bir soru. Tiroid ilacı dediğiniz hangisi? Yani tiroid ilacı dediğiniz herhalde yani tiroid hormon tedavisinden bahsediyorsunuz büyük ihtimalle. Ben öyle algılıyorum. İşte bahsetmeye çalıştığım şey bu. Yani buradaki sizin bilinçli olarak öğrenmek gerekiyor. Yani mesela tiroid ilacı dediğimizde çok bir şey bize ifade etmiyor. Ama tiroid ilacı eğer bahsettiğimiz şey tiroid hormon eksikliği için verilen tiroid tedavisinden bahsediyorsak tabii ki ömür boyu kullanılabilir. Bazı hastalar tiroid ameliyatı olmuş oluyorlar. Tiroid ameliyatı sonrası tiroid bezeleri olmuyor. Bunlar ömür boyu kullanmak zorundalar tabii ki. Bir de burada şunu unutmayın. Aslında orayı biraz değiştirmek gerekiyor. Tiroid ilacı demeyelim gelin buna. Hani yani tiroid şöyle düşünün. D vitamininiz eksik. D vitaminini yerine koymaya çalışıyoruz. Aslında biz burada size bir ilaç vermiyoruz. Yani normale getirmeye çalışıyoruz. Normale getirmek için de devamlı ilaca ihtiyacınız olabilir az çalışıyorsa da. Yani burada bir sorun yok. Evet, devamlı kullanılabilir. Beslenme önerilerine gelince bu soru çok geniş bir soru. Kişi özelinde değerlendirmek gerekiyor. Hastayı değerlendirmek gerekiyor. Buna tam bir cevap veremeyeceğim maalesef.
Hashimoto hastalığı nedir? Nasıl oluşmaktadır? Hangi durumlarda kendimizde Hashimoto hastalığından şüphelenmeliyiz?
Evet.
Şimdi Hashimoto'yu seçmemizin nedeni herhalde çok sık görülmesi. Hashimoto tiroiditi çünkü hakikaten çok sık görülüyor toplumda. Özellikle bu işte antikorlara bakıp hastalık olmadan da Hashimoto'm var diye gelen hastalarımız da oluyor. Tabii ki bu yatkınlığınız olduğu anlamına gelir ama antikor pozitif hasta illa hastalığınız var, ilaç kullanacaksınız demek değil. Şunu da unutmamak gerekir. Hashimoto hastalığını ben hep hastalarıma da bunu söylerim. Ne çok ciddiye alacağız ne de çok boş vereceğiz. Çünkü şöyle bir şey gelişiyor Hashimoto hastalarında. Hayatında ne olursa olsun onu Hashimoto'dan biliyor. O kadar da değil. Yani Hashimoto hastalığı evet kontrol altına alabiliyoruz. Hashimoto hastalığındaki sorun şu, ondan bahsedince daha iyi anlayacaksınız. Hashimoto hastalığında vücut bizim tiroid bezemizi yabancı görüyor. Diyor ki ya bu tiroid bezesi benim değil. Ben bunu öldürmem gerekiyor. Burada aslında bir bağışıklık sisteminin aşırı çalışması mevcut. Bu durumda Hashimoto tiroiditi olan hastalarda zamanla tiroid bezesi hasarlanınca tiroid bezesi hormon yapma kapasitesini kaybediyor. Ne oluyor? Günlük 10 birim yapacaksa hormonu 5 birim yapıyor. İşte biz de hastalarımıza o 5 birimi dışarıdan eklemek zorunda kalabiliyoruz. Bu tiroid hormonları nedeniyle. Tiroid hormonu yerine koymak için. Hashimoto hastalarının dedim ya bağışıklık sistemi sorunu var. İşte onun için Hashimoto hastaları genellikle farklı sıkıntıları da olabiliyor. İşte B12 vitaminleri düşüyor, ishal olabiliyorlar, bağırsak problemleri olabiliyor, kaşları dökülebiliyor, saçları dökülebiliyor. Bunlar aslında otoimmünitenin bir parçası. Yani burada sadece tiroid hormonu vererek evet tiroid hormonunu yerine koyuyoruz ama burada da insanın, kişinin, hastanın biraz da kendi içine dönmesi gerekiyor ve bu stres seviyesini, bu bağışıklık sistemimizin tiroide saldırı seviyesini de aslında kendi elimizde biraz yavaşlatabiliriz.
Tiroid nodülü olan biri ne yapmalıdır hocam?
<laughs> Tiroid nodülleri şöyle söyleyeyim, siz de şaşıracaksınız büyük ihtimalle. Ultrason devreye girdiğinden beri, yani biz ultrason cihazını sık sık kullandığımızdan beri şöyle bir veri var. Bu çok şaşırtıcı bakın. İki kişinin birinde biz tiroid nodülü saptayabiliyoruz. Yani topluma ultrasonla tarama yapın, %50'de nodül bulacaksınız. Yani buradaki sorun şu nodülünüz olduğunda. Bu nodül nasıl bir nodül? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Evet, bu sıradan bir nodül mü? Yoksa bizim sıkıntı çıkaracak riskli nodüller dediğimiz o nodüllerden mi? İşte bunu belirlemek en önemli konu. Yani tiroid nodülünüzün olduğunuzu duyduğunuzda enseyi karartacak bir durum yok. Yani %50 insanda bu tiroid nodülünün ultrasonla saptandığını düşünün. Ama ne yapın? Mutlaka önlem alın. Mutlaka önlem alın. Ne gibi? Doktorunuza başvurun. Bir ultrason gerçekten bu işte, yani ultrasonla birlikte klinik olarak hep birlikte değerlendirilin ve ondan sonra hekiminizin size gösterdiği yolla devam edin. Biz tiroid nodüllerinin büyük bir çoğunluğunu sadece takip ediyoruz. Ama tabii ki bazı riskli nodüllerimiz var.
Aile öyküleri olanlar var. Tabii bu nodüllerin çalışıp çalışmadığı, yani hızlı çalışıp ya da normal olup olmadığı konusunda detaylandırmamız var. Bunlarla birlikte bütüncül değerlendirip bazen bu tiroid nodüllerinden biyopsi ihtiyacımız olabiliyor. Biyopsi ihtiyaçlarına göre de size bir yol gösteriyoruz, bir plan çiziyoruz. Yani tiroid nodülü eşittir tiroid kanseri demek değildir.
Takipçimizin bir sorusu var. Nodül için hangi gıdalı ürün tüketilmeli veya tüketilmemeli?
Hemen söyleyeyim. Şimdi nodül. Bakın burada da işte bugün anlatmaya çalıştığım şey bu. Hani nodül dediğimizde nodül sadece bir tanımlama. Yani ne gibi? Düşünün ki sizin buranızda bir et beni çıktı. Yani bu et beninin varlığı sizin vücudunuza herhangi bir şey yapamaz. Yani orada duruyor. Şimdi nodülümüz orada duruyor. Önemli olan bu nodülün hızlı çalışıyor mu? Ya da zeminde bir Hashimoto var mı? Ya da farklı bir durum var mı? Bunları bilmek gerekiyor. Yani tiroid nodülü eğer normalse, çalışması gayet iyiyse, hızlı çalışmıyorsa, altta bir Hashimoto yoksa, farklı bir durum yoksa, o zaman herhangi bir gıdayla ya da herhangi bir takviyeyle bu nodülü yok etme ihtimaliniz yok. Bunu çok ciddi şekilde, yani üstüne vurarak söylüyorum. Yani işte ben şunu kullanıyorum, işte nodülümü erittim, bunu böyle yaptım, böyle oldu. Yok, bu bir rastlantıydı. Onu size söyleyeyim. Yani tiroid nodülü olanlarda tabii bunlar guatr seviyesinde olmayacak, çok büyük olmayacaklar. Herhangi bir takviye gıda için endişe etmelerine gerek yok.
Peki hocam, nodül neden büyür, hangi besinler sebep olur?
Aslında aynı soruyu sormuş oldunuz şu anda. Hani nodül şöyle, hani nodül neden büyür? Çünkü şöyle düşüneceğiz. Aslında benzetmem çok mantıklıydı. Yani bir ben çıktığını düşünün bir yerde. Hani şurada bir et beniniz çıktı ya da farklı bir şey. Yani bu da büyüyebilir. Yani her büyüyen şey kötü demek değildir. İşte biz onu zaten ultrason özelliklerine göre anlarız. Bazen iyi olanlar da büyür. Bazen nodülün içerisinde kanama olur, büyür. Farklı farklı nedenlerle büyür. Bazen de hiç büyümez ömür boyu. Yani onu demek istediğim şu. Gerçekten kişiye özel davranılması gerekir. Burada genel geçer kurallar veremem nodüller için. Her nodül kendine özeldir. Farklı farklı değerlendirmeleri gerekir. İkinci soru neydi? O nodül niye büyür? İkinci,
Nodül niye büyür, hangi besinler sebep olur?
besin sebep olmuyor. <laughs> Bunu daha önce de söyledim. Normal çalışan bir tiroid bezesinde nodülün büyümesine bir besin sebep olmuyor.
Bir sorumuz daha var hocam, hemen onu da iletelim.
Ama şunu eklemek isterim. Şu olabilir. Hani şu anda bizim etrafımızda endokrin bozucular çok fazla. Endokrin bozucular nedir? İşte bu pet şişelerde aldığımız kimyasallar, işte boyalarda aldığımız kimyasallar, bunların hepsi sadece tiroid nodülü için değil, bütün istenmeyecek olaylar için bir risk faktörüdür. Mümkün olduğunca doğallıktan yana olmamız gerekiyor.
Bir sorumuz daha var hocam.
Buyurun.
Graves hastalığı atom ve ameliyatsız tedavi edilebilir mi?
Tabii ki edilebilir. Graves hastalarının <clears throat> birçoğu, bu oran %60'a yakın, sadece antitiroid ilaç dediğimiz bizim ilaçlarımız var. O ilaçlarla remisyona girerler. Remisyon olurlar. Bakın burada remisyon kelimesi kullandım. Yani bu biraz tıbbi bir terminoloji. Hani küratif bir şey demedim. Yani tamamen kurtulma gibi bir şey söylemedim. Şimdi Graves hastalığı bir bağışıklık sistemi hastalığı. Evet, birçok hastada ilaçla biz bu hastalığı susturabiliriz. %60 gibi de bir oranı var. Ama tabii ki bu bağışıklık sistem problemi olduğu için hayatınız boyunca bazı durumlarda özellikle bağışıklık sisteminizle ilgili problemler olduğunda tekrar karşılaşabilirsiniz Graves hastalığıyla.
Son olarak hocam, tiroid hastalığı tanısı almış veya bu konuda endişesi olan bireylere ne tür önerilerde bulunmak istersiniz? En çok dikkat etmeleri gereken noktalar nelerdir?
Aslında bu konuşmanın bir özeti gibi olacak. Şunu söylemek isterim. Tiroid yabana atılacak bir organ değildir. Tiroid gerçekten kendine has özellikleri olan bir organdır ve çok da kıymetli bir organımızdır. Bu nedenle hani böyle işte şey gibi düşünmeyin. İşte kabız oldum, işte ishal yapacak ilaçlar alayım, hani düzelelim falan. Hayır. Lütfen tiroidinize ehil olmayan ya da emin olmadığınız, bilimsel olmayan şekilde müdahalelerde bulunmayın. Çünkü sabah burada anlatmaya çalışıyorum. Söylüyorum yani tiroid hastalıkları çok çeşitli. Siz hangisisiniz? İlk önce bu hangi kategoriye giriyorsunuz? Onu bilmemiz gerekiyor. Mutlaka eğer tiroid hastalığı ile ilgili bir durumunuz varsa güvenebileceğiniz bir hekime başvurun. Öğrenmeye çalışın hekiminizden durumum nedir? Genel geçer bilgilerle ayrılmayın hekiminizin yanından. Mutlaka ondan sizin kendi hastalığınıza özel bilgileri öğrenin ve onun üzerine gerekli tedavileri, tabii kafanızdaki soruları da hekiminizle paylaşarak sağlıklı hayat yaşayabilirsiniz. Fakat lütfen yine söylüyorum, hekim onayı olmayan işleri girmeyelim, özellikle tiroid konusunda. Hı hı.
Bizim sorularımız bu kadar hocam.
Ha, çok azmış.
Eklemek istediğiniz değerli bilgilerinizi bizimle paylaşmak isterseniz.
Aslında yani tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Tiroid hastalıkları özel bir konu. Lütfen hani bu konuyla ilgili kendimize dikkat edelim. İnanmayalım bazı şeylere. Özellikle sosyal medyada çok ciddi bilgi kirliliği var. Bu konuda hani burada biraz özel bir şey paylaşayım. Yani hani sosyal medyayla çok aram yok ama hani sosyal medya biraz böyle çok aktifleşince ben de hani bir şeyler söyleyeyim istedim artık sosyal medyadan ve bu toplantıyı ayarladık. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Değerli takipçilerimiz, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dileriz.